Kaptım.
Bir daha baştan al, baştan al, baştan al.
Aşağıdayım. Selim böyle bakıyormuş ne oluyor diye.
Baştan al, baştan al, bir daha anlat.
Selim'le Ankara'da yarıştayız. Ölümün içine geldik. Bisikleti kaptım ben. Aşağıdayım. Selim bakıyormuş ki ne oluyor orada. Hala yukarıda.
Çekiyorum. Videodayım abi.
Ah, arkadaşlar.
Kar var dediler,
Ee, bakma bana.
Kocaman çıkamıyoruz.
geldik. Samet. Çıktık da.
Yolumuza buradan sonra.
Kimseye çıkamıyoruz.
Yolumuz yol değil arkadaşlar.
Şimdi odun bulup mangal yakacağız.
Samet.
Şurası güzel. Güzel esiyor orası.
Abi orası eser eser.
Güzel esiyoruz.
Şu boğaza falan gidelim.
Bu buradayız.
Naylonum var, ben kaya kaya inerim.
Geliyor lan.
Ne abi?
Lan nasıl dönecek?
Kim?
O araba gidemeyecek. Yine gel, kalacak orada mal gibi.
Yok dönemeyecek ki.
Şimdi o ha, önünden gidiyor. Dıt yapıyor. Ne var be dıt dedi. Geçemedi orada kaldı. Geri geri gitti bir daha aşağı.
Ya gidemeyecek. Nereye kadar gidecek? Hadi burayı geçti. Oradan sonra nereye gidecek yani?
Yok sonra dönemeyecek bile.
E o da